Kansız köpek seni. Sen ne aşağılık bir insansın lan. <laughs> Hakaret etmeyelim ama lütfen. Nasıl yaptın lan bunu bize? Nasıl? Nasıl oğlum? Lan beni geç, babanı nasıl? Seni mahvederim Kartal. Kartal. Ne teklif etti lan sana? Ha? Ne teklif etti oğlum sana? Özsoy. Özsoy. <laughs> Özsoy. Paralı köpek. Ne karşılığında sattın lan bizi? Senin bu ihanetini asla affetmeyeceğim. Kardeşlik diye bir şey kalmadı aramızda artık. Bitti. Ama bak en başından beri belliydi senin böyle bir şey yapacağın. Ben bunu biliyordum zaten. Lan oğlum. Lan yazık. Haline yazık. Lan ne hale düşmüşsün lan sen. Ha? Lan her şeye rağmen ailemizin onuru için sustum lan ben. Sen kendin için sustun. Başlarım şimdi senin ailenden de onurundan da ha. Lan çocuk bak. O silahı bana çektiğin gün sen bittin zaten. Neye ihtiyacın var lan? Sevgiye mi ihtiyacın var? Babandan göremediğin sevgiyi gidip paradan mı görmeye çalıştın lan? Buna hırsından gidip gidip babana mı patlatmaya çalıştın lan? İstenmeyen bir evlatsın lan sen. İstenmeyen bir evlatsın. Babamı geçtim. Ben bunu anneme nasıl söyleyeceğim lan? Annemi karıştırma. Yazık. Böyle bir evlat yetiştirdi. Nasıl bir hain oğlu var bilmiyor lan o kadın. Annemi karıştırma. Sevgi görmemiş köpeğe bak sen. Senin cezanı keseceğim. Sen çok ileri gittin. Bana silah çektiğin yetmedi. O adamı elime geçirmiştim, sana güvendim. Yetmedi, yanına geçtin. Neye karşılık sattın oğlum babanı? Bana değil, hesabını babana verirsin. İnsan kardeşini tanımaz mı be? Çünkü biz böyle racon konuşuyoruz falan, bunlar seni pek etkilemiyor. Doğru değil mi? Böyle bir manyaklık olması lazım. <laughs> Değil mi? Ben anlıyorum seni. Anlıyorum ben seni. Bence babanı niye sattın sen biliyor musun?
İstenmeyen bir evlatsın çünkü. Bu da senin zoruna gidiyor. Hep dışlandığın için değil mi? Hep dışlandığın için mi lan? Bence bu yüzden. <laughs> Ne oldu, zoruna mı gitti? Tüh, üzüleceğim sonra Kartal, yapma.